Kitap Hayattır adlı projemizde Çorum İsmail Kakaç İlkokulu öğrencileri ile tanışma vakti.
Merhaba, benim adım Nehir. İsmail Kakaç İlkokulu'nda dört D sınıfındayım. Boş zamanlarımda kitap okumayı, resim çizmeyi, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Tuğçe. İsmail Kakaç İlkokulu dört B sınıfının öğrencisiyim. Ailemle vakit geçirmeyi, boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Çınar Deniz. İsmail Kakaç İlkokulu'na gidiyorum. Boş, zaman, boş zamanlarımda kitap okumayı seviyorum. Özellikle de fable tarzı kitapları severim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Selin. İsmail Kakaç İlkokulu dört D sınıfındayım. Boş zamanlarımda kitap okumayı, resim çizmeyi ve doğada vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Çınar. İsmail Kakaç İlkokulu'ndan dört D sınıfına gidiyorum. Boş zamanlarımda müzik dinlemeyi, kitap okumayı, resim yapmayı severim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Elfin Su. on yaşındayım. İsmail Kakaç İlkokulu dört D sınıfı öğrencisiyim. Boş zamanlarımda kitap okumayı, resim yapmayı çok severim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Efe. İsmail Kakaç İlkokulu dört D sınıfına gidiyorum ve boş zamanlarımda kitap okumayı seviyorum ve bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Elif. İsmail Kakaç İlkokulu'nun dördüncü sınıfa gidiyorum. Baş, boş zamanlarımda müzik dinlemeyi, kitap okumayı seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.